Şimdi hikaye şöyle kardeşler. Adamın biri ellerini açmış. Allah'a dua ederken Ya Rabbi bana hesapsız rızık ver. Ya Rabbi bana hesapsız rızık ver. Ama adamın başka bir şeyi yok. Adam hiçbir çalışma yok. Bir çaba sarf etmiyor. Hiçbir şekilde bir durumu yok. Allah'ım bana hesapsız rızık ver. Allah'ım bana hesapsız rızık ver. Oturduğu yerde. Başka hiçbir şey yapmıyor. Adam biraz böyle evamlı ve hiç çalışmıyor etmiyor yani. Öyle bir kafa düşünün. Var mı aramızda böyle birileri? <laughs> Güzel bir hikaye ama. Oğlum ben dejavu oldum lan, sanki bunu anlatmışım gibi. Bir de oyun görüntüsünde de gördüm de. Aynı öyle bir muhabbet var. Vallahi Fani hocam. Haklısın ya. Hikaye o ya. Adam böyle dua eder. Kapısının önünden içeri doğru giren bir ineği görür. Öküzü ya da ineği artık neyse. Ya da deveyi belki de. Deveyi alır, bir güzel sütünden yararlanır. Deveyi bir güzel kesip yer. Adam dua ederken Allah'ım bana hesapsız rızık ver diyor. Yayını beğeniyoruz değil mi inşallah? Güzel. Neyse adam deveyi bir güzel kesip yedi. Tabii bir tane adam devesini arıyor. Bakıyor ki adamın evinde, sen benim devemi yedin, işte bana bir deve vereceksin. Vallahi efendi ben vermem. Ben vermem. Çünkü ben Allah'a dua ettim. Ya Rabbi bana hesapsız rızık ver diye. Allah da bana hesapsız rızık verdi. Ben tanımam etmem seni. Beni alakadar etmezler. Adam böyle şey mi olur efendiler? Seni şikayet edeceğim. Davut Aleyhisselam'a şikayete gider. Davacı olan adam ve davalık olan adam mı teker teker dinler. Davacı der ki ey peygamber, ey hükümdar, hem hükümdar hem peygamberdi Davut Aleyhisselam. Dedi ki ey Allah'ın peygamberi, bu adam ben devemi kaybetmiştim. Devem bunların bahçesine geldi. Bahçesinden içeri girdi. Bu adam da girdi. Suçunu da ikrar etti. Yediğini söyledi. Ben bu kişiden şikayetçiyim dedi. Tabi Davut Aleyhisselam da diğer adamı dinledi bu sefer. Ne dedi? Adam dedi ki ey Allah'ın peygamberi, Batu eyvallah. Ey Allah'ın peygamberi, ben Allah'a dua ettim. Ya Rabbi dedim, bana hesapsız rızık ver. Beni ummadık yerden rızıklandır. Bana hesapsız rızık ver diye dua ediyordum. Kapıdan içeriye bir deve girdi. Ben de o deveyi bir güzel pişirip yedim. Olay budur dedi. Davacı olan adama Davut Aleyhisselam dedi ki, bunun da bir meselesi var ama. Neyse bir hikaye anlatalım da. Davacı olana sen bu adama hakkını helal et, konu burada kapansın dedi. Fazla uzatma, adam belli ki dua ederken işte vesaire. Olur mu öyle şey? Ey hükümdar, ey Allah peygamberi, bu adam benim devemi yedi, ben devemi istiyorum.
Adam suçunu ikrar etti kardeşim. Ben devemi istiyorum. Davut Aleyhisselam ısrar etti. Bak sen beni dinle. Sen bu kardeş hakkını helal et. Bu adam Allah'a dua etmiş. Allah'ım hesapsız rızık ver diye. Sen de bunu hakkını helal et. Konu burada kapansın. Adam ısrarına diretti. Ben hakkımı helal etmem. Ey Allah'ın peygamberi. Bu adam benim devemi yedi. İşte deveni yediğini de ikrar etti. Daha sonrasından böyleyken böyle. Ben hakkımı helal etmem. Ben hakkımı istiyorum. Adam böyle doktor ruhsuz. Bir dinle hocam hikayeyi, daha sonra konuşuruz. Daha sonra Davut Aleyhisselam bir anda dedi ki davacı olan adam artık kaç tane, 10 tane mi 20 tane mi deve verilmesini emretti. Nasıl yani? Davacı olan adam davalı olan adama 10 deve verilmesini emretti. Adam bir anda ya böyle şey mi olur kardeşim, bu adam benim devemi yedi. Tabi insanlar da orada izliyorlar. Davacı olan adam 10 tane deve daha verecek. Nasıl mesele? Kafayı yersin ya, <laughs> böyle şey mi olur? Adam bir dua etti Allah'ım hesapsız rızık ver diye. Devesini yiyor, bir de üstüne 10 tane daha deve verecek. Falan filan adam ısrar etti. Bak beni dinle, 10 tane deveyi ver. Bu konu burada kapansın dedi Davut Aleyhisselam. Tabi adam yok dedi. Ey Allah'ın peygamberi, ben kabul etmiyorum. Bu adam benim devemi versin. Ben ısrar ediyorum. Malının yarısını vereceksin dedi. Bu sefer. Barış Çetin iyiyim, iyiyim de hikaye bitsin bir. Davut Aleyhisselam bu sefer dedi ki malının yarısını bu adama vereceksin. Adam iyice çıldırdı. Ya ey Allah'ın peygamberi, böyle şey mi olur? Bu adam benim devemi yedi. Ben nerelere düştüm kardeşim? Adam benim devemi yiyor, bir de üstüne malımın yarısını vereceğim buna. Vermem. Tabii insanlar da kargaşa çıkartıyor. Ey Allah'ın peygamberi, bu nasıl hüküm? Böyle şey mi olur? Şöyle oldu, böyle oldu falan. İyiden iyiye sinirlenme. Malının tamamını bu adama vereceksin. Bu sefer. Davut Aleyhisselam böyle bir hüküm verdi. Malının tamamını bu adama vereceksin. Nasıl hikaye hocam? Sizce adaletli mi? Halil eyvallah kardeşim, Allah razı olsun. Yani çok derin bir mesele. Şimdi hikaye şöyle. Davut Aleyhisselam bu muhabbetlerden sonra, kıssayı bildiğim için mantıklı gelmiyor abi. Haksızlık değil mi? Saile Santo. Şimdi insanların içinde hocam hükmü Davut Aleyhisselam vermiş. Yapacak bir şey yok. Adam fıttırdı, delirdi tabii. Ortalığı inletiyor. Yok işte bu adam benim şeyimi çaldı, bir de benden şey çıkıyor bilmem ne. İnsanlar da iyice şüphelenmeye başladılar. E Allah peygamber bu nasıl hüküm falan filan. Böyle bağırışma çağrışma. Davut Aleyhisselam durumu bildirdi. Bu davacı olan adam vakti zamanında Allah'ım bana hesapsız rızık ver diye dua eden davalı olan adamın babasının mallarını çaldı. Normalde bu dua eden, Allah'ım bana hesapsız rızık ver diyenin kişinin babası zengin bir kimseydi. Bu davacı olan adam da o zenginin yanında çalışan birisiydi. Kölesiydi. Şimdi mevzu bu olunca o bütün mallara el koyan bu köle durumu budur deyince adam eyvahlar etti. Eğer ki bu deve için şikayetinden vazgeçseydi, en azından deveyi hibe etseydi bu durumlar yaşanmayacaktı. Ama kendisi diretti ve en sonunda Allah'ın adaleti tecelli oldu deyince şak diye bir mesele düşar oldu. Şimdi mesele ne arkadaşlar? Bu kıssayı anlatma sebebim ne biliyor musunuz? Şimdi bir insan bir mevzu yaptığı zaman mesela bir adam diyor ki ya kardeşim iki kişinin arasını yapacaksınız. Ya da tartışıyorlar. Sadece birini dinlemeyin sakın ha. Birisi tarafından nasıl bir hikaye anlattım ilk başta ama Davut Aleyhisselam'ın bu muhabbetini anlatmadan önce. Adaletsizlik. Böyle şey mi olur? Adam bütün malını mülkünü adama verecek. Çok böyle şey kaçıyor. Ama bunun deri mevzusu da işte bu. O yüzdendir ki bilmediğiniz konular hakkında yok böyle şey mi olur kardeşim? Yok işte şöyle oldu, böyle oldu, yan yattı, çamura battı, yan oldu, curt oldu. Kınamayın ve hüküm vermeyin kardeşler. Hikayedeki ana maksat buydu. Davut Aleyhisselam'ın hükmü hikayesi kıssadan hisseyi alabilenlerden eylesin Allah Celle Celaluhu bizleri.